Merhaba hanımlar, Kendimce Marifetler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tasarımını kendim oluşturduğum, hiç kimsede olmayan tığ işi yelek modeli anlatacağım. İpim Alize Angora Gold, tığım da 7 numara, şu şekilde 1.3 milim. Siz elinize yatkın olan bir tığı da kullanabilirsiniz farklı numarada. Modelimiz de bu şekilde. Yapım aşamasına geçelim. İlk olarak şu zemin kısmını oluşturacağım. İstediğiniz sayıda, istediğiniz uzunlukta siz yapabilirsiniz. Ben örnek olduğu için bir miktar yapacağım. İlk olarak 10 adet zincir çekiyorum. Bir doladım. Geriye battım. İki kere de çıkardım. Bir doladım. İki kere de çıkardım. 6 tane benim için yeterli. 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Zincirimin dibine değil, bir yanındakine batıyorum. Tekrar trabzan. 2 kere de çıkardım. 3 zincir daha. Geriye döndüm. Bu şekilde. Tekrar 3 zincir çektim. Geriye döndüm. Dibine değil yanındakine battım. 2 kere de çıkardım. Ben belli bir uzunlukta yapayım. Sonra örneğimizi oluşturalım. Evet, sanırım bu kadar yeterli. Örneğimize başlayalım. İlk olarak 5 zincir çekiyorum. 4, 5, 2 kere doladım. Dibine battım. Şu kenarımızı oluşturuyoruz. Dörtlü trabzan yapacağız. 2 dolamalı. 2 daha doladım. Yanına bir daha battım. 2 kere daha doladım. Bir trabzan daha oluşturdum.
Şimdi 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Şöyle göz kararı belli bir uzağa batıyoruz. Pardon, 2 kere dolamam gerekiyordu. 1, 2 doladım. Belli bir uzağa battım. 3 kere de çıkardım. Tekrar 2 doladım. Dibine değil biraz uzağına, bir zincir kadar uzağına batıyoruz. 3 kere de çıkardım. Tekrar 3 zincir. 2 kere doladım. Tekrar belli bir miktar uzağa batıyorum. Tekrar dörtlü trabzanımızı yapıyoruz. Şurada yaptığımız işlemi. 2 doladım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 2 doladım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. Tekrar 3 zincir. 2 kere doladım. Şöyle göstereyim. Şöyle bir miktar uzağa battım. 3 kere de çıkardım. 2 doladım. Tekrar bir zincir uzağına battım. 3 kere de çıkardım. 3 zincir. 2 kere doladım. Tekrar dörtlü trabzanımızı oluşturuyoruz. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 2 doladım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. 3 zincir. 2 doladım. Bir trabzan yaptım. 2 daha doladım. Bir zincir uzağa gelecek şekilde bir trabzan daha. 3 zincir. Tekrar dörtlü trabzanlarımız. Trabzanlarımız hep 2 dolamalı arkadaşlar. 2 doladım. 3 kere de çıkardım. Bir daha yapalım. 3 zincir. 2 doladım. 3 kere de çıkardım bir trabzan. 2 daha doladım. Bir zincir uzağına battım. 1, 2, 3 kere de çıkardım. İkinci trabzanımız. 3 zincir çekiyorum. Ve son kenar dörtlü trabzanlarımızı oluşturuyoruz. 2 doladım. 1, 2, 3 kere de çıkardım.
1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Döndürdüm. Tekrar 2 doladım. Tekrar dörtlü trabzanlarımızı yapıyoruz. Şimdi 1, 2 zincir çektim. 1 doladım. Şu ilk gördüğümüz kutucuğa 1, 2, 3, 4 ve 5 dolamalı fıstık oluşturacağız. İpimi tuttum. İplerimin arasından geçirdim. Tuttuğum yerden de geçirip sabitliyorum. Bu birinci fıstığımız. Şimdi tekrar doladım. Buradaki ikinci kutucuğumuza bir fıstık daha oluşturuyoruz. 2, 3, 4 ve 5. İpimi tuttum. Fıstığımın arasından geçirdim. Tuttuğum yerden de geçirip kapattım. 1, 2 zincir. 2 kere doladım. Dörtlü trabzanımın üstüne tekrar dörtlü trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir. Bir kere doladım. Tekrar şu gördüğünüz birinci kutucuğa bir fıstık yapacağız. 2, 3, 4 ve 5. İpimi tuttum. Fıstığımı topladım. Şuradaki tuttuğum yerden de tekrar geçiriyorum ki sabitliyorum. Tekrar doladım. Ve ikinci fıstığımı oluşturuyorum. İpimi tuttum, fıstığımdan geçirdim, sabitledim. 2 zincir. Tekrar trabzanlarımın üstüne 4 trabzan daha.
Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar geleyim, bir üst sıraya geçelim. Evet, kenara geldim ben. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İpimi iki kere doladım. Dibine değil bir yanındakine batıyorum. 3 kere de çıkardım. Dörtlü trabzanlarımızı yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. İpimi tekrar doladım ve yapmış olduğumuz şu fıstığın üstüne batıyoruz. Tekli trabzan yapacağız bu sefer. Bir daha iki kere doladım. İki kere doladım. İkinci fıstığımın üzerine batıyorum tekrardan. Tekli trabzan yaptım. Şu şekilde ters V gibi bir görüntüsü var. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar dörtlü trabzanlarımı yaptım. 1, 2, 3 zincir. 2 kere doladım. Fıstığımın tepesine battım. Tekli trabzanım. 2 daha doladım. Tekrar diğer fıstığımın üstüne battım. 1, 2, 3 zincir. Dörtlü trabzanlarım. Bu sırada bu şekilde sıra sonuna kadar gidecek arkadaşlar. Aslında örneğimiz çok basit. Sıra sonuma geldim. Evet. Fıstık sıramı bir kez daha anlatmak istiyorum. Dörtlü trabzanlarımızı yapıyoruz tekrar kenarda. 2 zincir çektim. Şu kutucuğa batıyorum. 2, 3, 4 ve 5. İpimi tuttum. İplerimin arasından geçirdim. Tuttuğum yerden de geçirip sabitledim. Tekrar doladım ve ikinci kutucuğuma da bir fıstık yapıyorum. 1, 2, İpimi doladım. Trabzanlarımı yapıyorum.
1, 2 zincir daha. Tekrar bu ilk kutucuğuma bir fıstık oluşturuyorum. İkinci kutuya da bir fıstık. 2 zincir ve dörtlü trabzanlarımız. 2 doladım. 3 kere de çıkardım. Örneğimiz artık bu şekilde devam ediyor. Umarım anlaşılmıştır. Ben biraz daha ördüm geldim arkadaşlar. Şöyle yakından da göstereyim. Videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer gönderilerimi kaçırmamak için abone olup bildirimlerinizi açın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.